Merhaba çocuklar, bugün ikinci sınıf bölme işlemi ile çıkartma işlemi arasındaki ilişkiye bakalım. Bir bölme işlemi burada, bir de çıkartma işlemi var. Nasıl bir aralarında ilişki var onu görelim. Buna çıkartma işlemi diyebiliriz. Çıkartma, çıkartma. Çıkartma işlemi veriliyor. on beşten üç çıktı on iki, on ikiden üç çıktı dokuz, dokuzdan üç çıktı altı, altıdan üç çıktı üç, üçten üç çıktı sıfır. Yukarıda diyor arda arda çıkarma işleminin bölme işlemi olarak gösterilmesi nasıl olur? Mantığını açıklar mısınız? Şimdi bu mantığı ben bölme olarak gösterseydim bir öğretmen olarak şöyle düşünürdüm. Diyordum ki eğer on beşi üç kişiye paylaştırırsak, on beş sayısı da üçü ararsak, on beşi üç gruba ayırırsak diyerek ne yapabilirim? Bu şekilde matematik cümleleri haline getirebilirim. Bir de şöyle de düşünebilirim. Nasıl kavram yanılgısı olduğu gibi işlem yanılgısı da da olabilir. on beşi ne yapalım? iki, dört, beş. beş gruba ayırıyormuş gibi, beş paylaşım olmuş gibi de ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz. Bakalım doğru mu? Şimdi diyorum ki on beşten üç çıktığı zaman, yani birinci paylaşım, birinci paylaşımı yapalım. on beşten üç çıkarsa on iki. Diyelim ki on beş tane bilyemiz var, üç tane çocuğumuz var. üç tane çocuğa ne yapıyoruz? Paylaştırıyoruz. Bakın birinci çocuğumuz bu olsun. İkinci çocuğumuz bu olsun. Üçüncü çocuğumuz da bu olsun. Evet. Diyorum ki bir tane paylaştırdım. Gitti, gitti, gitti bunlar. İkinci paylaşımda üç tane daha dağıttığımızı düşünelim. Evet, evet. Üçüncü paylaşımda ne oldu? dokuzdan üç çıktı, altı kaldı. Evet, bu da üçüncü paylaşım oldu. Dördüncü paylaşımı yazdım. altıdan üç çıktı, üç kaldı. Diyorum ki evet, evet. Beşinci paylaşımda da üç tane daha dağıttım. bir, iki, üç. O zaman diyorum ki on beşte üç çocuğa paylaştırıyorum on beş bilyeyi. on beşte üç kaç defa var diyorum. Yani üç gruba her birine birbirine eşit bir şekilde beş tane düşermiş. üç kere beş on beş yapar. on beş, beşten beş çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır. O zaman bu olmayacakmış. Ben şu yorumu yapabilirim. Diyebilirim ki bölme işlemi çıkanları aynı olan ardışık çıkarma işleminin kısa yoludur diyorum. İkinci olarak bu yöntemde eksilenden daima aynı sayı çıkartılarak sıfıra ulaşılır. Yani eksilen neresi? on beş. üç. Ne yaptık? on iki kaldı. Fark bu. on iki. on ikiden üç çıktı. dokuz.
dokuzdan üç çıktı altı diyerek ne yapabiliriz? Gidebiliriz. Bu da ne yapar? Sonucu çıkarma işleminin sonucunu, bölme işleminin sonucunu vermiş olur diyoruz. Şimdi burada deneyelim. yirmi sekiz sayısının içinde dört sayısı kaç defa var? yirmi sekiz sayısı ne yapalım? Eksilen nedir? yirmi sekiz. Ben dört tane ne yapabilirim? Öğrenci dört sayısını bulmak istiyorum. yirmi sekizden dördü çıkardığım zaman ne kalır? yirmi dört. yirmi dörtten dördü çıkardığım zaman ne kalır? yirmi. yirmiden dördü çıkardığım zaman ne kalır? on altı. on altıdan dördü çıkardığım zaman on iki. on ikiden dördü çıkardığım zaman sekiz. sekizden dördü çıkardığım zaman dört kalır. Biraz daha e, sürüyor. Diyoruz ki dörtten dört çıktığı zaman, dörtten dört çıktığı zaman sıfır kalır. O zaman diyorum ki birinci paylaşım, ikinci paylaşım, üçüncü payla-, üçüncü paylaşım, dördüncü paylaşım, beşinci paylaşım, altıncı paylaşım, yedinci paylaşım. Bölme olarak nasıl gösterebilirim? Buraya yazıyorum yirmi sekiz e, eksilen oluyor. Sonra diyorum ki çıkan hangisi? dört. Dörder tane dört gruba ne yapıyorum? Dağıtıyorum diyorum. Sonra yirmi sekizde dört kaç defa var? yedi. yedi kere dört yirmi sekiz yapar. O zaman sonuç nedir? sıfır kalır diyorum. Bu da kalanlı bir bölme işlemi olduğunu ortaya çıkıyor. Evet. Şimdi çıkarma ifade, çıkarma ifade edilen bölmede nasıl gösteririm diye bir etkinliğimiz var. Buradan bakıyoruz ki yirmiden beş çıktı on beş, on beşten beş çıkarsa on, ondan beş çıkarsa beş, beşten beş çıkarsa sıfır. Şimdi bu da kaç paylaşım oldu? Bir paylaşım, iki paylaşım, üçüncü paylaşım, dördüncü paylaşım. Yine ne yapabilirim? Ben bu beş tane e, grup oluşturabilirim. beş gruba diyorum ki birer tane vereyim bunlara. bir, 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 yoktu. Şaşırdık. iki diyorum. Sonra ikinci paylaşımda bir beş tane daha dağıtalım. bir, bir, bir. Bu şekilde. O zaman ne oldu? İkişer tane almış oldu. Üçüncü paylaşımda diyorum ki evet. Üçüncü paylaşımda bir tane daha veriyorum. Evet. Dördüncü paylaşımda bir tane daha veriyorum. O zaman ne olur? Bakın. yirmiyi beşe böldüğüm zaman dört olur. dört kere beş yirmi diyorum. Çıkartıyorum sıfır. O zaman nedir? Ee, bölünen yirmi, bölen beş, bölüm dört, kalan sıfır diyorum.
Evet. Bölme olarak verilen çıkarma olarak nasıl gösteririm diyor. Böyle bir işlem var. on dördü ikiye bölmüş, yedi bulmuş. O zaman ben şöyle yaparım. on dörtten sürekli iki çıkartırım. on dörtten iki çıkarsa ne kalır? on iki. on ikiden iki çıkarsa ne kalır? on. ondan iki çıkarsa sekiz. sekizden iki çıkarsa altı. altıdan iki çıkarsa dört. dörtten iki çıkarsa iki. ikiden iki çıkarsa sıfır diyorum. Birinci paylaşım, ikinci paylaşım, üçüncü paylaşım, dördüncü paylaşım, beşinci, altıncı, yedinci diyorum. yedi kere iki, on dört. Ne yapabilirim? sıfır, sıfır. Çocuklar, çarpım tablosunu ezberleyin demiyorum. Uygulamalı olarak ellerinizde sayarak, ritmik sayarak onları öğrenmeye çalışın. Ne kadar çok pratik yaparsanız o kalıcı hale gelecektir. Üçer üçer saymayı, ikinci sınıf saysak, dörder dörder saymayı, beşer beşer saymayı yapmak zorundayız. Tabii ki ikişer ikişer saymayı da yapmak zorundayız. Bunu nasıl yaparsınız? Pratik olarak çalışma odanızda, kendi odanızda yerlere küçük kağıtları ya da A dört kağıdını dörde bölerek üzerine o sayıları yazabilirsiniz. Üzerinden zıplayabilirsiniz, geriye doğru zıplayabilirsiniz, ileriye doğru zıplayabilirsiniz. Bu şekilde ritmik sayarak öğrenelim. Kimse sizin parmağınızı saydığınız, ritmik sayarak çarpmayı yaptığınız ya da bölmeyi yaptığınızı sorgulamaz. Buna hakkı yoktur diye düşünüyorum. Gün geçtikçe siz bunu öğreneceksiniz ve ikinci sınıfta dediğim gibi ikileri, üçleri, dörtleri, beşleri yapmanız gerekiyor. Şimdi bakalım on sekizde üçü bulalım. on sekizde üç kaç defa var? on sekizi üçe bölelim. Parmaklarımla sayıyorum. üç diyorum, altı diyorum, dokuz diyorum, on iki diyorum, on beş diyorum, on sekiz. altı parmağım, altı parmağımda ne var? altı defa var diyorum. altı kere üç ne yapar? on sekiz. O zaman sıfır, sıfır. Şimdi parmaklarım sürekli açık. Sağ elimle yazıyorum. Sol elimde parmaklarım var. Diyorum ki yirmi beşte beşi arıyorum şimdi. Acaba yirmi beşte beş kaç defa var? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Evet, beş parmağımı ne yaptım? Saydım. beş kere beş, yirmi beş diyorum. sıfır, sıfır.
Daha sonra bakalım on dörtte iki kaç defa var? on dörtte iki parmaklarıma sayıyorum. Diyorum ki iki, dört, altı, sekiz, on diyorum. O zaman on olmadı. on dörde ulaşmam lazım. Öbür parmağımda on iki, on dört diyorum. yedi parmağımı gösterdiğim için yedi kere var o zaman diyorum. yedi kere iki on dört. Çıkardım sıfır, sıfır. yirmi birde üç kaç defa var? Hemen parmaklarımı sayıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. Evet, burada da yedi defa var diyorum. yedi kere üç, yirmi bir. Sonuç sıfır, sıfır. Sonra en son olarak da görüyoruz ki on altıda dört. on altıda dört. Parmaklarımla yine sayıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı diyorum ve dört defa parmağımı gösteriyorum. dört kere dört on altı. Çıkardım sıfır. O zaman dört defa var diyorum. onu yazıyorum. onda iki, iki, dört, altı, sekiz, on. beş defa beş kere iki on diyorum. Sonuç sıfır, sıfır yazıyorum. İyi çalışmalar diliyorum çocuklar.